Hadi çıkıyorsun sen de açılışı yap.
Geçiyor mu Sevil? Selamünaleyküm can dostlarım. Bir önde Miramana gelinin ekmeğindeyik. Sevil arkadaşımla.
Hı.
Buyurun börek yiyelim can dostlarım. Ama canınız isterse babala giderik.
Ondan sonra da di. Di açtım ya, sen kalkıcından başla.
Ne diyeyim?
<laughs>
Bize de yorum yapmışsınız de, ananıza babanıza gideceğiniz diye de. Yorum yapacaksanız da
Can dostlarım, bir kanalda <laughs> Hatice arkadaşıma yorum yapmışlar. Muhtemelen o da tanıdık birisi değil. Buradan bir ona gönderme yapacak. Sizlere değil. Söyle Hatice kankim.
Biz anamıza babamıza ekmek gitmemiştik can dostlarım. Ananıza gidin bir şey yazmışlar. Biz anamıza da gittik, hiç ekmeksiz de koymadık. Yemeksiz de koymadık, anamı babamı dört dörtlük iyileştirdik. Can dostlarım.
size de ne düşerdi?
Hı.
Ne diyeyim başka?
Bir şey deme. Şu da ümüşümüyle gümüşümün ekmeğe. Salla ümüş. Ha. Ha. Miram ananın işi bitti mi şimdi bize gelecek.
Bizim anamızın babamızın ekmeğini itmediğimiz size ne düştü? Ne vekilisiniz yani? Size ne bir de?
Yazandı.
Yazan şey.
Ey Miraman.
Kalleş.
Yo yo ben giderim, ben dinlendim giderim.
Vallahi yorgunsan gideyim kalk.
Yo yo yorgun değilim alana, ben giderim.
Bu siyahata kadar durdu.
Sağ ol, eline sağlık.
Vallahi gideyim kalk gitme.
Yo.
Yorgunsan Daha arkada benim ekmek var.
Kaldı işte 2-3 dileğim var. Öğlen saat 4'e
Öyle mi?
Yiyecek mi? İyi, kötü olmadı daha önce.
Miram anam gel anne. Ben boş oturuyorum kızım. Saç boş yanıyor.
Yansın senin için değil mi Sevil canım?
Yansın ya Sevil.
Sevil ne yapsan biz burada piknik yapıyor.
Ha?
Senin için boş yansa ne olur Sevil'im?
Abo.
Dört baz aşağı olsun.
Hı. Ha? Gördünüz mü?
Sanki dedin mi bu kadar olacak.
Kendiniz çıkmayabilirsiniz. Sesleriniz çıksın. Manış abla iyi.
He.
Kendi çıkmıyor sesi de mi?
Sevil bacım bir yana, dünya bir yana.
Yüzünü çekmiyorsun.
Abo, bu yayla ben bu ekmeğe giderim. Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese hayırlı günler. Hayırlı uğurlu cumalar. Bugün cuma. Bugün biz Mihrimah'a gelinin ekmeğini yiyor.
Almış.
Bakalım şimdi.
Kız o da bir çok çekmiş o günü derdi.
Tutun bakın can dostlarım. Anamıza babamıza da böyle ittik biz. Kış ekmeğini ayrı derdik, yaz ekmeğini iki kere giderdik, kayardık kayısına can dostlarım. Yorum yazan hazırcılara yorum yazan sahtekar gördünüz mü be?
Hazırcılar girdi. Tuğba şohlaya bir kulha kız.
Ben de demiştim ki hele benim kanal olsun okurum diyorum.
Yo yo başka kanalda çık. İmanının şeyinde Sevil ekmeğinde.
Ha.
Şaşırdılar, yiyecek başka nane bulamadılar, ne yapsınlar?
Can dostlarım daha saat 1.
O ekmeği benim olduğundan o.
He. Miramana'nın ekmeğinden kalktık. Şimdi Aksaray'da Elif Hanım diye bir şey var, hanımefendi var. Üç bulaşık ileyeni ona yumurta gibi bir bezil ekmek verecek. Şu kadar var mı?
Miraman'a tut bakayım be ekmek.
Yok ya, onlar büyük senin.
Can dostlarım bir
Ha büyük mü?
Ama açılırken çok açmayayım.
ekmeğe oldu saçlarda.
Senin elindeki kadar olacak benimki.
Şuna bak şuna, size de gidelim buyurun.
Ha. Şepe gibi istiyor.
Bacılarım analarım.
Abla yer sıkıntısı var. Hani orası hep doğalgaz olduğundan evler sıcak, yerim
Bir de
Hakkınızı helal edin, canınız ne istiyorsa.
yok.
Elif Hanım bir de şöyle bir şey.
Hele Miramana hemen turşuyu ne koydunuz?
İncedirsek zaten kırılır ki
Can dostlarım o da benim
Aynen çok kırılıyor.
işe yaramaz.
O yüzden de yerim de nasıl biliyor musun?
ekmeğim, kuzularım.
Şu tahtanın yarısı kadar yer koyacağım yer.
Çekme de şu.
O yüzden hani oradan oraya götür, oradan oraya götür, tek tek kırılmasın. O kadar emek veriliyor.
Salona koydur işte. Vallahi ben salona koydum işte.
Salona koyamam. Benim salonum da yanıyor.
Ekmeğe görüyor musun? Hep öğütme.
Benim evde her yer sıcak.
Kara tarlaya koyanların kemiğine nurdu olsun.
Balkonda küçük bir yerim var kapalı, oraya koyuyorum.
Makamları cennet olsun.
Şey.
Bakayım oğul askere mi gitti Tuğba?
Biz kime edeceğiz ya duayı?
Hep öğütme un.
Tuğba. Bakayım oğul askere mi gitti?
Can dostlarım bura hep koyunu koyunu.
Askerime kahvaltı bir hazırlamış.
Kendisi Maniş abla uğutmuş.
Miram'ın.
50 kilo ekmek olmayanlara ekmek, bazlaması olmayanlara bazlama, unu olmayanlara un.
Davut diyor.
Baban ayrına mı? Baban anan ayrına madem bir kazak al.
Her sene bana babasının hayrına yapıyor sağ ol.
Bir yemen al, anan baban ayrına da örtünelim anam.
Her sene anama da yaparım. Kaynanam severdi taze ekmeği katlardı, kemiğine nurdu olsun hepsinin.
He. O gerçek manışın eli boluyor Allah var.
Ha.
Anana bakma da baban eline Davut.
Evet, her sene sağ olsun her sene yaparlar.
Anama da veririm, kaynanama da veririm.
Yo yo vallahi manışın eli bol.
Kemiğine nurdu olsun. Kaynanamın eline varsın buğulu buğulu şöyle taze taze.
Bakınca mahallede doğru söylenecekse bunun eli de Allah'tan eben babamı doğurmuş ya diyase sülüyalece uğrayacaktınız.
Al kız. Sevil Nazımızın ekmeğine bir bakın. İtalıymış. Ta geriden tuttur.
Maşallah.
Ebem kemiğine nur doğsun, ebem hele ki babamı doğurmuşsun.
Bakın dedim.
Ya diyase sülüyalece uğrayacaklar idi.
Allah. Hangi beni?
Kemiğine nur doğsun annem.
İyice ben, Lütfiye ben.
İyi ki bulut eniştem eniştemiz diğer babamız. Oh.
Kız benim gözüm çıkıyor mu?
Sesin gider kendin çıkmaz.
Enişte diğer de babamız. Babamızın yoksuzluğunu belli etmedi, Allah razı olsun.
Bir de yıl soğan var bu burada bu.
Nasıl, nasıl?
Zaten ne konuşmuyorsun?
Keşke yağsa da şişmansa iyi sinirine.
Konuşuyorum diyorum ya.
Havan abla, aman ablaları toplayalım mı?
Kan geliyor. Beş beşin uğur getirmiş o teriz buğday annem de uğuttu.
Soğuk alır mı? Yok kız almaz. Bizimkiler durur. Toplasak mı ki?
Bacılarına ne davu diyor, gidiyor ekmeksizlere, bazlamasızlara.
Al.
Maşallah.
Unumu aldım kaydım evime koydum.
Beş beşin uğur getirdi. Al arkadaşlar. Annem de varillere dolduruyor.
Evet, canıma istediğine verdim böyle dağıtacağım tuz gibi.
Bildim yoksa sana vermedim mi?
Asla niye bileyim o bilmedi babam var.
Anası olmayanın babası olmazmış ama hayatım.
Kamera açık, kamera açık. Tutuşup ne bitmem.
Açık olsun. Niye tutuşacağım?
Babam mekanın cennet olsun babam. Meyven de yinse de kuru golgen gidiyor.
Söyle.
Saat 3 can dostlarım.
Varsa bir sadenin küçük gönderirsin bana.
Ekmekten kalkıyor. Böreklere başladık. Bu patates böreği. Miramana bir patates içi hazırlamış. Şöyle bir göstereyim. Yağlıca, soğanlıca, maydanozluca, bol yağlı patates işlerimiz var. O da ıspanak.
Ben de şepeliğini çeviriyorum can bacılarım. Günah mı olur? Canlarınız istiyor mu?
Sıcak sıcak istemez olur mu?
He, sıcak sıcak.
Şu da ümüşüm gümüşüm yumurta böreği. Ha, Maniş ablam da iyice bir hoş oldu.
Bugün çok perişan oldum abla.
Maniş abla yine de çekenliğimi de yemenli şey, ağzını sar. Döndürürken neyim dek gelir ya.
He, ağzını yüzünü topla.
He, aman diyeyim.
Ha kolumu.
Aman diyeyim hocam al.
Para sevilimin için ben sen cehennem bile olsa basarım. Ha.
Abo çıkan mı?
He.
Nuri.
Sen de benim Miramana gelinim öleneden o tahtasına oturacaksın. Ekmeğini edeceksin, onun annesi yok, kimsesi yok. Bacısı yok. Tuğba'yla onu öleneden destekleyeceğim.
İnşallah ölmezse. Ölene kadar, hasta olana kadar, elden ayaktan düşene kadar.
Ha inşallah.
Her sene giderim bir aman ekmeğini.
Ben öldüm da bir ekmeğime gelmedin.
Öyle dedin miyem mezarıma geliyor Miraman ekmeğini ittim
E?
Sevil.
Maniş abla
Ha?
Git bana bir çığıracaktım da.
diyor.
İttim senin ekmeğini, iki kere ittim.
İttin iyi.
Ee?
Onu ben edeyim, koy dursun.
Ben de bakmışsın.
İttin esası.
İttim, sen de benimkini ittin.
Sevil.
Ey.
Tuğba'yla Miramana'nın ekmeğini ittin mezarıma geleceğin Maniş abla.
Oğlum yumurtalı çok onu da sade.
Dileklerini, dualarını ittim Miramana'nın ekmeğini diyeceğim.
Peynirli yumurtalı sever o.
Sen öldün
Allah
Bir tane
mü?
uzun
de sade peynirli
Dört tane
ömürler versin
yumurtalı.
yumurta.
sana, kurban olduğum Allah'ım.
İnşallah.
Ha? İnşallah. Öyle bir şey de olmasın.
Peynirli yumurtalı olsun, ikisi de sade çikolatalı olsun.
Ondan sonra
Ablacığım öyle bir şey olmaz bir şey yok.
kurban olduğum Allah'ım.
Yani da götürürler, beslenmeden
Ölümlü dünyadayız da
Gel gideceğiz
kurtuluyor.
ne olacak?
Sevil.
Miramana gelinin ekmeğini her sene giderim ben. Koya taşındım taşınalı giderim. Ama bahçemde hayvan gübresiyle dışa çıkmaya bak. Toprak yerine hayvan gübresi.
Alana.
Bulut bir telefon açar. Sevil abla ey kapını aç. Kapıyı bir açarım, motor arka arkaya girer. Allah razı olsun.
Çek o tarafa.
Bu da yumurta peyniri Elif abla.
Ama ne biçim ekmek oldu can dostlarım. Koyunu saçlar tahtalar almadı.
Tamam buradan da sade yiyeyim. Ya mı bir yumurta peynir?
Miraman ananın ekmeği her sene böyle olur.
Elif abla yumurta peyniri bir
Allah'ım gönlüne göre verir.
Ben yapıyorum birini birine.
yapayım mı?
O birini yapıyor. Bir tane yaptıysa sade peynir yap.
Gayrı soğanlara başla sen. Sade peynir burada, onunkini ben yapacağım.
Onu ha soğanlama yap o zaman.
Sen soğanlara başla. Esma şu soğanlamayı ver o zaman bana be.
Soğanlamayı ver hele Tuğba.
Soğanlama ne ya kız?
Ne bileyim.
Soğanlama ne ya kız?
Esma soğanlamayı şey pişirirdi anneannem.
Dur iyice karıştırayım.
Daha da içine yumurta kırardı. Nasıl tatlı olurdu tavada.
Ha, ne biçim iyi olurdu.
Tuğba sen üçü bir arada mı yapıyorsun?
Pişiriverirdi.
Hepsini aynı mı yapıyorsun?
Ben Elif ablanınkini yapıyorum.
Sevil'in anamam pişirmez miydi soğanlamayı?
Pişirirdi. Nasıl pişirirdi? Annem nasıl çatlar, domates çatladırdı ya. Kışın nasıl o türlü yemeklerini pişirirdi.
Bir daha tamam
Sevil nasıl tatlı yemekler olurdu.
Nasıl kokulu olurdu kızım? Niye tatlı olurdu ki?
Niye böyle arada böyle yaptın?
Sevil ben bir kopakla yedindim biliyor musun? Kız diyor derdin ne diyor bana.
Yemin anne kaç vereyim harcan o para vermeyeyim.
Yiyorum yiyorum tattan doymuyorum. Hele bize bir pilte çalmışmış kız. Bas sağlığına var. Sen mi çaldıydın?
Yo annem kendi çalar.
Şu dünyada eline geçsin.
O işleri annem bize yaptırmaz, kendi çalar.
Esma şu çökeleği ver hele.
Şu dünyada eline geçsin.
Pilte de olsa yenilir iyi.
Mekanı cennet olsun.
Esma çok elini bir diyor.
Ayşe yoğdu ya Ankara'daydı.
Bak bir bak. Bir de şuna bak.
Baktım güzel.
Hangisini seversen?
Seninki ondan iyi.
Şey mi şey ettin orijinal reçelde?
Hı. Icık karanlık çıkıyor gibiydi de.
Ayşe yengemi çekme halanı.
Esma.
Şunları çek böreklerini.
Esma hoş.
Çektim.
Şunu da göster. Ayşe abi. Bir Ayşe.
Canı sıcak börek isteyen gelsin. Ispanak böreği var, soğan böreği var.
Soğan böreği var canım.
Elif abla şu sade peyniri.
Bu da iki tane de ondan yapar.
Karnımı doyurdum, yemeğimi de yiyeyim. Buradan da gideceğim, dükkan açacağım 1-2 saat.
Arayan arayana.
Arayan arayana bu hiç şey demedik.
Al anne.
Tuğba ama bura var.
Hı.
Şu da var.
Bir bakayım.
Al şunu al. Esma hoş bir annem anneme şunu. Abo.
Ümüş. Şu poşeti at hele çökelik poşetini.
Pazar günü de ekmekteyim can dostlarım. Pazar günü de Ayhan'ın dayısının oğlunun ekmeğindeyim.
Sana şu çökelikten koyayım. He şu acı ondan bana.
Kimin Sevil?
Acı mı o? Bilmem tadı bir hoş bunun.
Hasan'ın.
Benimkine o acılı yapma.
Kirazgil'i.
İyi, iyi, kolay gelsin.
Dün telefon açtı yenge, pazar günleri kapalıymışsın da
Elif ablamınki bundan iyi.
O Mihraman'ın içi bir çökeliydi ya anne.
pazar günü ayarlayayım ekmeğe diye. Ayarla da gidelim dedim.
Benimkiler biraz sabah
İçi bir hoş abla.
Sabahki nasıl iyi de.
Çocuklar koydu ya durmuş. Zaten ha yok sanayide.
Ben de içime bir bu açıyı çökeliğimi döktürsem olur.
Can dostlarım size de bir sürprizim var ama çekmeyince de diyemeyim. En iyisi çekeyim de öyle diyeyim.
Benden duyduğunuzu demen can dostlarım da Sevil abla bana bağlamış. <laughs>
<laughs> Değil ki ben de duyduğunuz gibi ben de der.
Kuyruğu eğri.
İyi.
Neyle doğurursan Sevil?
İyi.
Neyle doğurursan?
Vallahi canınız ne isterse. Allah'ım herkeslere versin kurban olduğum Allah'ım.
Tuba süpürgeyi aldım.
Yalan.
Yemedik, içmedik,
İnternetten aldım.
Ben internette de var dedim ya.
gezmedik, tozmadık.
İnternette yok, iki tane alt üstü var.
Öyle lüks değil.
Alt üstü sordum.
Ha, ayağımızı yerden kesecek kadar.
O hem uzun dikeni var ya kırmızı senin dediğin.
He, lüks değil öyle.
Hem ondan aldım hem de yastığı aldım.
Yani şöyle lüks 500-600 milyarlık araba neyim değil.
İkisini 4,5'a aldım.
Yeter.
He.
Alo.
İlden araba isteye isteye utanır hale geldik.
İyi günler.
Kayseri'ye gidiyor, mala gidiyor, ürüne gidiyor.
İlden o araba.
Efendim?
Kış geldi, her şeyi bırak. Maniş abla kış geldi.
He.
Motoruna nasıl gidecek dükkana?
Evet, buyurun.
Kar yağdı mı kapımızı örtüyor, evde oturuyor.
Sevil Kayseri'de şu ha nereden alıyorsun şeyi?
Bal güneşe giderim, hal var, hale giderim.
Adresim şey Hamidi
Her yere giderim.
Kapalı şey yeraltı çarşısı var.
Mahallesi'ne.
He, orayı da dediler olsa orayı da bu sefer gezeceğim.
419 sokak.
He gez orası süper.
Sessiz apartmanı. B blok 4 numara.
Bana sen de gitmediğin yer kalmamış bacım.
6'ya 4.
Benim mi?
Al şunu bir sal.
He.
Kayseri'de yeraltı çarşısı var.
Daha yeni yeni tanıyor işte Maniş abla. Kim ne derse oraya gidiyor.
Tamam, çok sağ olun.
Konya'da varmış.
Teşekkür ederim.
O
Sal sal.
İyi günler.
orası senin şey etmez, pahalı olur ora.
Bana kurutma makinesi geliyormuş kız.
Sen orada gez, ana Kayseri'ye gidiyorsun ha.
Kime? Ay 113 bin liraya kurutma makinesi aldım.
He.
Yarın kendi
Toptancılar var oralara hepsine gidiyor.
Ne almış anne?
He.
Al anne.
Yemeni hiçbirine anlaşamıyor. Yemeniye mecbur gidiyor.
Al anne.
Bak yine 10 kadar yemenimiz kaldı. 3 boy yemeni de yine bitti.
Kaça yemenlerin senin?
Ceketlerimiz 100. Ama bu sefer kaça getiririm bilmiyorum. Ceket gelecek, kışlık yelek gelecek, deri bocuk gelecek.
Bir abla.
Tuğba bu soğan.
2 gündür ekmek attığımız için şeyi atamıyor.
Tamam. O soğanlar sizin. Soymayın mesela. Sevil ablaya soymayı istiyor.
Şu sade peynir de benim herhalde değil mi Tuğba?
Evet, şu da daha senin olacak. Al olacak Ali.
Kaç dakika çekeyim?
10 dakikayı tamamla, geri yanda yemeğiyle tamamlayalım. Çünkü şey yok. Videomuz tek 7 dakika çekmişsin.
Az al koy patatesi de.
He.
Yine iyileştirmeye başlama.
Hı.
Sen zengin gelin olacağımışsın.
Sevil bacı yine sana döndü.
E?
Zengin gelin olacağımışsın da bilememişsin.
Ben mi? Yine zengin geliniyim ben. Kaynatamın 2 tane maaşı var.
He.
Bence de.
İki maaşla zengin olunuyorsa ben trilyonerim o zaman.
Senin de mi 2 maaşın var Elif Hanım?
Benim çalıştığımdan üstüne.
Çalıştığın üç.
Bunu da buraya.
Bizim maaşımız var mı? Bizim maaşımız yok. Bizim maaşımız yok yavrularım. Biz de böyle ekmek tahtalarının başında kazanıyoruz. <laughs> Allah'ım ya Rabbim neyimiz.
Ekmek günlükleri 1000 TL. Can dostlarım.
Çek.
Birer milyara alıyorlar tahtalarda. Haydi yola.
Çek can bacım çek.
Al.
Kaç can?
Bacı candır, Bacı candır, gerisi de heyecandır.
Açaculuk ne ya?
Soğanlı herhalde.
Hoppala.
Allah muhabbetinizi artırsın Ümit'ciğim.
Bacı candır,
Bacı canlarına. Garibi on yakar ortalığı Ümit.
Bacı candır, gerisi de heyecandır. At atça. At anam.
At bir tane bana ver.
Ümüş sana Al şunu atayım sana.
Haydin hele, haydin hele, haydin.
At.
Çok peynirli mi
Bacı candır, gerisi heyecandır, yetiştir.
Azıcık daha belli. Tamam yeter.
Neyse
Benim oğlan oturdu mu 2-3 böreği yiyor. Bacım nasıl bir ben çözemiyorum.
Maşallah.
Yer. Ekmek konusu olsun çok sever. Bak et yemez. Başka şey yemez ama börek kısmı oldu mu mayalı börek, yufka ekmek oldu mu yer. Sesi çıkmaz.
Hamur işini severdi.
Onu sever.
Şu pişirenleri de çek kapatalım.
Bak baklava, cevizmiş, kuru yemişmiş, fıstık, fındık hiçbirini yemez.
Yemek yerken yemeği açayım.
Hiçbirini. Ama
Ben de şöyle bol şerbetli baklavayı nasıl severim.
hayatta yemez.
Ama tek üç dilim yiyeceğim, başka yok.
Benim çocuklarım hayatta yemezler.
Al Ayşe.
Hemen kafama ağrı girer.
Şimdi yarın Eda şey... Niye erken doktunuz?
Can dostlarım.
Meryem şu tarhanaları da al bacım.
Bakın.
Sevil ben çıkıyorum mu?
Aa,
Yemeğim ne yatırlı da.
düzelt. Bu da tarhana çorbası.
Kalktım vallahi yemeği yiyeyim atıştırayım gidiyorum.
O da yeşillik.
Yo yemeği
Salata, tarhana çorbası, dolma, yaprak sarması.
İleyelim kattım, onu da şuna koydum.
Hele şu dolmaya bakın hele.
Yok, alacağım şuraya bıçağı bıçağı.
İşliye işliye yumurta aldım ora.
Patlıcan dolmasına can dostlarım. Elif Hanım'ın ellerine sağlık. Bunda biberiyomu şöyle koyayım.
Şunu vallahi.
Hı, şöyle.
Bizim böyle bile bir pişmanlık.
Bir zamana şu Ahmet Bulut'un böreğini şit de şu tecenin oraya koyuyor.
Daha benim tuzum eşkiymiş.
Bizimki de.
Dışarı balkona koyduydum.
Nasıl da yaprak olmuş. Eli ellerine sağlık.
Afiyet olsun iki de.
Şu gazetede bilelim.
Sacda börekte kaç yumurtalı? Maniş abla seni göstermiyorum.
5, 5.
5 yumurtalı börek. Bu arada saat 4 kalktık. Hemen kapıştırıyor yemeğe, yiyor.
Çay demledim ben. Kaçı yok.
Kaçıyor. Abi şu yumurtalara bakın hele can dostlarım. 5-6 kolu yumurta gitti.
Ben koyuyorum ama.
3 plastik ileğeni, ıspanak,
Çok ayırdım. İyi.
Al su başını.
Can dostum, bu da kurudu.
patates.
Bu senin yaptığın tarhana mı?
Can dostum bu da kurududur.
Can dostum bu da
Miramana bu
Şöyle tarhana
kurudu.
tarhana mı?
çorbasına da göstereyim.
Ya gittiler ki.
Al bacım şunu da koy oraya.
Yayın ettiniz.
Aşağıda
Ayşe yayın ettiniz.
Ben de diğer
Sevil attı.
Burada, burada, buradaydı.
Sevil'deydi.
Böyle neredeydi?
Al can, al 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 al.
Hı.
Vallahi Fatma da yoğurdu.
Bir eve gidiyorum.
Daha duruyor Ayşe.
Eve gidiyorum. Al ana. Kağıttan al şunu.
Bana niye yoğurmadınız? Hepiniz birer kavanoz vereceğiniz.
Şuraya atayım diye.
Küçük kavanozlarla.
Balkona koydum daha yeni eşkiliyor benim.
Kavanoz yağlıymış bizimki. Ne bileyim nasıl olacak bilmiyorum ama yoğurulur.
Öyle işte kaşık kaşık şöyle dökeceğiz şeye. Suranın içine.
Aynı piknik gittik bugün. Ekmek değil ha piknik.
Nasıl olmuş çorba?
Çok güzel olmuş çorba.
Ellerine sağlık. Hepsi güzel olmuş Elif.
Afiyet olsun.
Şu ekmekten daha uğra. Al abla.
Şu da seralarının yeşilliği.
Bardak
Şöyle göstereyim.
Ben şu tahtaya da otururum Elif abla.
Ya sen şuraya topla, şuraya otururuz hep beraber.
Here, marul.
Niye sen
Bunlar serada mı Miramana?
Şurada taze yufkamız değil mi?
Bunlar da serada mı?
Gel. Şöyle katla bacım.
Bir de taze yufkayla göster. Dur ana.
Ayşe elinde kadar bir
Hayda.
Hemen yufkamızı suladık.
sopayla. Şu böreğe de yağlaymış epey de kendini yiyebilirsin.
Bacağım gelmiyor.
Bacıcanlar, yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bugün ekmekte Miramana gelinini bitti.
Yaprak pişmiş mi? Dostça kalın, Sevil'in dünyasında kalın arkadaşlar da.
Dostça kalın.
İzleyin bizi.
Haklarınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin. İdene uğurlar olsun, itmeyene de uğurlar olsun.